Yasemin Liva.
Yasemin Liva. Burada neler var? Arkadaşlar bakın, Pamuk Prensesi ve 7 cüceleri bulduk burada. Yasemin Liva, sen bu cücelerin adını biliyor musun?
Allah'ım bu nereye girmiş?
Ağacın altına saklanmış bir cüce. Böyle bir cüce, böyle bir cüce. Böyle. Yasemin Liva çok tatlılar. Yalnız Pamuk Prenses biraz çirkin gibi. Değil mi? Hadi geç yanlarına. Evet, çok tatlılar. Çok ses var. Biz şu an seni hiç duyamıyoruz. Dur bakalım orada. Bana dön. Bize bak. Bize bakar mısın Yasemin Liva? Yasemin Liva. Güzel mi? Eğlenceli mi?
Çok. Arkadaşlar
Kapadokya'da çok eğleniyorsun değil mi?
şurada bir melek kızı var.
Evet, bakın arkadaşlar, taçlı bir kız var burada kocaman.
Evet.
Evet. Bak şurada da McDonald's var. Hadi onun yanına gidelim. Otur bakalım yanına. Otur bakalım yanına onun. Merhaba McDonald's'ın palyaçosu. İyi mi Yasemin Liva?
Kucağına oturabilir miyim?
Otur hadi. Hadi otur bakalım. Allah. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bak bakalım bize. Gülümse. Heh. Gülümser misin biraz? Hiç gülümsemiyorsun. <laughs> Hadi gel Pamuk Prenses'le Yedi Cücelerin yanına gidelim tekrar. Hadi. Tekrar geç bakalım. Aralarında tekrar görelim seni Pamuk Prenses'le Yedi Cüceleri. İşte böyle. Bize bak. Bize bak Yasemin Liva. Harika. Ne diyorsun? Ne diyorsun Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerle birlikte?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay diyorum.